Hepinize selam millet, videoya hoş geldiniz. Ee, bu videoda sizlere bugün L S P D'nin e, akademi dersi var.
User entered your channel.
Dersten sonra sınav olacağız. Onun için buraya geldik. Ee, millet yavaş yavaş toplanıyor. Saat sekizde e, ders başlayacak. Bizi burada toplayacaklar falan işte. Ben de şimdiden geldim yani unutmayayım diye. Videoyu da açtım. Ee, bakalım umarım P D olacağız. Olabileceğiz, dersi geçebileceğiz, sınavı geçebileceğiz daha doğrusu. Yani şimdilik bir giriş için videoyu başlattım. Burada millet toplandığı zaman, e, şeye başlayacağız. Yani videoyu tekrardan açarım. Şimdilik görüşürüz.
Took a swing at a wrecking ball and I prayed for my downfall and I found a way to reconcile, 'cause in my heart it's not worthwhile. It's a bloody battlefield where some go down, others heal. In the end it's all the same. All you can do is play the game. Oh, do we say goodbye?
Hmm, Ricardo mu?
Rich iki C ile Ricardo.
Tamam.
David Rodriguez.
Evet.
Maria Andrich.
Refuse to question why. I'm sad to say I'm sorry, so lie. Pretend that you're okay. Swear that you will stay. Keep trying for one day. I'm sick of all these lies. Don't care if I capsize.
Diyelim. Ne yaparsın? Şu aracı görüyorsun değil mi? Bu barikat düşün. Bagajdan barikat alacaksın. Olaya, olay yerine geldiğinde direkt barikat olacak ilk şeyin. Bir eğitimli memur vardır, bilmem nesi vardır, o üstlenir. Ama ba- barikatlanması gerekiyor olay bölgesinin.
Training Officer. Yani şöyle söyleyeyim. Siz Police Officer bir olarak e, sahaya katıldığınızda e, yani şöyle söyleyeyim. Akademi öğrencisiniz, öğrencisisiniz ve departmana yeni katıldınız ve çaylaksınız. Siz e, çaylaklıktan saha eğitim programını başarıyla tamamlayıp Police Officer ikiye geçene kadar bu F T O dediğimiz Field Training Officer'lar tarafından denetleneceksiniz.
There's nothing left for me to hide. Don't wanna live a lie. Too many lows, too many highs, too many things to criticize. So I leave it all behind. Don't wanna live a Life kept spitting at my feet and forced me down a dead end street when all I had went up in flames, burning only dark remains. I cover up every part of my skin, oh, 'cause I don't like the person within, no. I know I'm the one to blame. All I can do is take the shame, oh. Do we say goodbye? Refuse to question why. I'm too sad to say I'm sorry, so lie and pretend that you're okay. Swear that you will stay. Keep trying for one day. Whoa, whoa.
Yaparak devam edeceğim. Ben dedim ki
Camdan görünüyor mu ben kanka?
şurada anlatmıyorum mesela bu konuyu. Nasıl diyeyim size? Şurada bahsetmiyorum bu uyarılardan vesaire. Onu burada yapacağım. Ee, bir sürü konumuz var. Ee, bu Only Word de arada girer konuşur. O da çok seviyor bu konuları çünkü.
Ha.
Kanka sessiz oldu.
Ee, gereksiz alacağınız cezalar, yaptırımlar vesaire. Bu konular.
<laughs> Hırs bu çocuğu.
No, I don't wanna live a lie. Live a lie. Ooh, yeah. I'm sick of all these lies. Don't care if I capsize. Oh no. Took a swing at a wrecking ball and I prayed for my downfall and I found a way to reconcile, 'cause in my heart it's not worthwhile. It's a bloody battlefield where some go down, others heal. In the end it's all the same. All you can do is play the game. Oh, do we say goodbye? Refuse to question why. I'm too sad to say I'm sorry, so lie. Pretend That you're okay. Swear that you will stay. Keep trying for one day. I'm sick of all these lies. Don't care if I capsize. There's nothing left for me to hide. Don't wanna live a lie. Too many lows, too many highs, too many things to criticize. And so I leave it all behind. Don't wanna live a lie.